Parti yapıyormuşuz. Ben de oraya gidiyorum.
Peki gel bakalım. Çiğdem.
Çoraplarına bakınca Nazlı Hamarat'ın emaneti gibi. Kafandaki de Ivana, yani Ivana Hanım'dan da ödünç almış gibisin.
Emaneti bir de.
Geçen sezonda Ivana Hanım takmıştı.
Olabilir. Ivana Sert'e özeniyorum en azından Çiğdem. Senin gibi sen Nazlı Hamarat'ın daha kopyasısın.
Tribünlere oynamayalım lütfen, jüriye oynamayalım lütfen. Yapılmışı yapmışsın çünkü.
Yo hayır özenebilirim. Benden yüksek statüde olan insanlara niye özenmeyeyim ki? Bu benim...
Ben sana çirkinsin demedim sadece, yorumumu söylüyorum.
Hayır bu bana kötü yorum olmaz yani. Onun bir farkında ol da. Nur Yerlitaş'a, Ivana Sert'e, Öykü Hanım'a özenebilirim ama ben yarışmacı arkadaşlarımdan birine özenir dersin okey.
Ben kötü bir şey mi de? Niye bize de özenebilirsin? Niye insan ayırıyorsun ki?
Hayır öyle bir söylüyorsun ki emanet durmuş diye bir giriş yaptığın için zaten.
Özenmek olunca insan ayırmaman lazım. Beğendiğin bir şeyi yapıyorsan bu özenmek kötü bir şey değildir. Esinlenmişsindir en azından. Kötü bir şey demedim ben bunu.
Aynen esinlenmek daha doğru olur.
E, esinlenmişsin o zaman. Yani Nazlı Hamarat'ı hatırlatıyor bana bu çoraplar. En çok ona yakıştırıyorum. Yani sen değilsin bu sanki, öyle gibi geliyor bana. Ama baktığım zaman çok havalı duruyor.
Bugünün moda lafı da sen değilsin herhalde. Hepiniz tek tek bir, bir kez söyleyeceksiniz bugün anladığım kadarıyla.
Ben seni hiçbir şeye koyamıyorum. En azından beni Alaturka'ya koydunuz bir şeyler.
Şu an üstündekiler ne?
Instagram'da yayınlamışsınız.
Sen misin Çiğdem?
Sen beni günlük hayatımda nereden gördün ki?
Alaturkaysan şu an üstündekiler ne?
Gördün, biz görüşüyor muyuz?
Hayır ben Alaturkayım diyorsun ya, üstündekiler ne o zaman? Bu da sen değilsin.
Hani Twitter'da atıyorsunuz ya, bir mankenin yanında Alaturka giymişsen durmuşsun. İşte en sevdiğin ikili Çiğdem ve demişsiniz, ikiniz yapmışsınız.
<laughs> Hayır orada...
Beni bir şeye benzetmiş olmanız güzel bir tarzım var demek ki. Alaturka'yı seven birçok insan var.
Hı, sen yanlış anlamışsın, fotoğrafı da yanlış anlamışsın, espriyi de yanlış anlamışsın.
Okey. Tamam. Ha bu arada
Bence sen yarışmadan yarışmaya koşmaktan kendini geliştirememişsin. Orada farklı bir şey vardı.
hı,
Buradaki tüm insanlar anladı WhatsApp'a atıldığında o resim.
ben on yedi yaşımda başlamadım yarışmaya. Ben e, gene yedi sekiz yıl önceydi.
Ne güzel işte, şu an buradayım. Senden daha küçük olmama rağmen seninle yarışabiliyorum.
E daha senin önünde yıllarım var. Dur, daha ne yarışmalar çıkar hayatım.
Yok yok ben başka yarışmaya katılmam. Bana uygun yarışma burasıdır, bu kadardır.
Duydunuz mu? All Star'a da gelmeseydin o zaman. Madem yarışmadan yarışmaya koşmayacaksın.
Ne alakası var canım? Hayır, kendi sezonumda demek ki bir takım başarılarım var ki All Star'dayım. Bu başarımı niye taçlandırmayayım ki?
Demek ki ben de bir yarışmadan başarılı olmuşum ki aynı
Yemekteyiz'le tarz yarışması çok alakalı. Evet, her şeye yeteneğim var.
başarılı bir kadınım, evet, çok güzel yemek yapıyorum, çok güzel meziyetlerim var maalesef.
Survivor'a da bekliyoruz.
Yani yapacak bir şey yok.
Tamam.
Üç kere de birinci oldum.
Seneye de Survivor'da parkur kasarsın diyorum ben de.
Üç kere de birinci oldum.
Her şeye yeteneğim var.
Bu arada güzel bir şeyler sergile burada. Bak ben seninle konuşmuyorum. Dışarıda durmadan benim adımı konuşuyorsun ve kulağıma geliyor. Ben seninle konuşmuyorum. Bunu anlayamıyor musun?
Ama sen fame oldun artık.
Az önce Nur Hanım bir şey söyledi. Dedi ki konuşmuyor musunuz Nazlı Sultan'la? Nazlı Sultan sizinle konuşsa peşinden ayrılmazsınız.
Pardon.
O sizinle konuşmuyor bence.
Ee, sen öyle sanıyorsun.
Uça uça değil, kanat takıp gidersiniz.
Öyle bir şey yok. Ben bugüne kadar e, küçük yaşta olmama rağmen kimsenin peşinden falan koşmadım.
Hı hı.
Öyle bir karakterim, öyle bir yapım yok.
Ama bana göre Nazlı Hamara, ay Nazlı Sultan sizinle konuşmuyor. Ben sizinle konuşmuyorum ama arkada senin bir tarzın var.
Pardon.
Bir şeye alınmıyorsun. İnsan da birazcık alınma olur, birazcık bir gösteri, bir şey yapar yani. Bir küsmüşlük olur. Tamam küsen insanı sevmiyorum ama hiç mi ya? Ufacık bir şeyin yok mu senin?
Neye küseyim Çiğdem ben? Seni ciddiye alıp neyine küseyim pardon?
Ya makyaj yaptırıyorum içeride, yüzüme pudra sürülüyor. Dudaklarıma gelmesin diye yüzümü, dudağımı kapatıyorum. Makyaj yapan insanların da yüz halleri ne komik.
Ay her şeyi kendi üstüne alınma. Aycan'a bakarak söyledim onu. Aycan alındın mı?
Ona da bakma, ne münasebet yani. Biz sizsiniz insanlarla dalga geçen, kimse sizinle geçmesin.
Ya insanlarla dalga geçmek değil. Bu benim mizahımda varsa seven insanlar yanımdadır, sevmeyenler mesafeli durabilir.
En komik siz oluyorsunuz.
Kimsenin peşinde koşmuşluğum yok.
Ama Nazlı'yı tebrik ediyorum, size öyle bir jilet gibi koymuş ki, yani jileti şöyle bir kesmiş önünde.
Ben de yarışmacı koltuğuna oturuyorum. Nazlı Sultan da yarışmacı koltuğuna oturuyor.
Ben sadece onu takdir ettiğimi size böyle jilet gibi kesti önünüzü, onu, onu tebrik ettim sadece.
Anladın mı? Ee, Nazlı Sultan'ı şu konuda takdir edebilirsin. Yani senin sergileyemediğin duruşu sergiliyor olabilir ama bunun bizimle bir ilgisi yok.
Ben sizinle hiçbir şekilde muhatap değilim ki, nasıl?
Sanki sen bunun bizimle bir ilgisi yok Çiğdem.
Size hiçbir şey tavır göstermeme gerek yok ki, biz arkadaş değiliz.
Kimsenin bana jilet koymuşluğu bir şey de yok. Ben bir insana e, merhaba diyorsam, merhaba diyorsam, o da bana aynı şekilde cevap veriyorsa ben ikinci gün merhaba derim. Kimsenin kimsenin peşinden koştuğu yok yani. Ben ikinci sezonda da böyleydim.
Ben gördüğümü söyledim. Nazlı sizinle konuşsa siz uçarak kanat takıp gidersiniz.
Nazlı'yla konuşmadığım bir durum yok canım, anladın mı?
Tamam. E, bence bu, bu konu Nazlı'yı rahatsız ediyor diye
Konuşurum konuşmam, bu da seni bağlamaz zaten.
Aynen, gerek yok.
düşünüyorum.
Tamam.
Kendisi buradayken gıyabında konuşuyorsunuz.
Şey yapmayın, sokmayın.
En azından ona söz verelim. Konuşmak ister misin Nazlı? Bir şey söylemek ister misin?
Yok, sadece öyle arada olmak istemiyorum.
Konuşmak da istemiyor. Ee, bu, buradan anlıyoruz ki özel bir şey var Çiğdem.
Hı hı.
Ee, zaten yani konunun ne olduğu belli. Herkesin mesafesi belli. Bunun yarışa yansıması ne olur? Biz onunla ilgilenelim istersen. Özlem?
Can.
Peki. Ezgi.
Nihal. Nihal iyi değil.
Ne oldu Nihal?
Niye ağlıyorsun?
Şey,
Ağlıyor musun?
hayır. Bir an, bir an kötü oldum fazla adrenalinden o kadar.
Ha ben ağ-
İyi misin?
fazla ağla ben ağlıyorsun zannettim de.
İyiyim sadece, sadece bu tip yani bilmiyorum.
Neyin var Nihal'ciğim? Sadece bu tip cümleni tamamla, anlamaya çalışalım.
Her zaman gülüyor olmam ya da yani benim de alındığım bir takım şeyler olabilir ve bunları çok iyi biliyor Çiğdem. Yani aynı şeyi ben ona yapsaydım şu an büyük bir tepki görüyor olurdum. Çiğdem şimdi koşarak gidip bayılmıştı falan koltuğa. Bu konuda hassas olduğum belli. Ben sevdiğim insanların yaptığı en ufak davranış bile benim gözümde çok büyüyor. Çok takıyorum bunu. Ama bunun ne kadarını çaktırıyorum bilmiyorum ama bu mevzu benim için bu podyumda konuşulacak bir şey değil. Çünkü dostum dediğim bir insan. O yüzden bu konuyu konuşmak istemiyorum bir daha.
Peki.
Ee, hassas bir konu demek ki.
Benim de hassas olduğum çok noktalara basıyorlar her zaman için.
E tabii ki karşılıklı olarak yapıyorsunuz bunu. Şu anda Nihal de başına gelenin tepkisini veriyor.
Yani evet.
Anla, o nasıl anlayış gösteriyorsa sizin de anlayış göstermeniz gerekir.
Yani hassas olabilir ama benim de çok hassasiyetim var.
Ee, doğal olabilir. Ama burada e, istem isteyerek aslında belki ya da istemsiz de diyebilirsiniz kişinin bakış açısına göre Nazlı'yı bir e, baskı altında tutuyor, tutma durumu var şu anda burada yapılan yorumlar doğrultusunda. Dilediği kişiyle konuşabilir, dilediğiyle konuşmaz. Sizin her biriniz diğeriyle mesafe koyduğunda nasıl mesele olmuyorsa onun burada koyduğu mesafenin de konu edilmemesi gerekir. Evet, daha önceden yaşanmış olan bir samimiyet olabilir ama insanların özel hayatında ne yaşadıklarını biz bilemeyiz. Demek ki hassas bir konu. Temas etmemeye özen gösterirsek iyi olur diye düşünüyorum. Peki, Nurcan, evet Ezgi.
Ben konuşacaktım. Ee, ceketin çok güzel. Ceket elbise değil mi o? Şey altında başka bir şey yok.
<laughs> Hayır yok.
<laughs> Ya, ya gerçekten merak ettiğim için sordum. Ee,
Özden,
Yok.
Bana gözlerini devire devire bakıyor oradan bir şeyler söylüyor da.
ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun Özden?
Olduğunu söyledim de Öykü Hanım.
Ama ben çok net yakaladım senin orada tavrını. Neden üzerin bakmadın sadece?
Baktım sadece olduğunu söyledim. Arkadaşım üzüldüğü için üzüldüm.
Evet anlıyorum, tamam birbirinizi destekleyebilirsiniz ama artık o, o ona müsaade et, biz karar verelim.
Burada haddimiz olmayan konuları konuşacaksak ben de söyleyeyim.
Gerekenin de söylendiğine inanıyorum. Ben senin oradaki tavrını çok net gördüğüm için şu anda dönüyorum sana.
Baktım sadece.
Sadece bakmadın Özlem.
Baktım, başka bir hareket yapmadım, görebilirsiniz.
Ben oradaki tahriği görüyorum. Gördüm.
Bakıyorum dedim sadece.
Bu kadar değil mi?
Evet, başka bir şey yapmadım.
Bakın siz yine geriye döndünüz. Başa sarıyorsunuz. Senin çok sevdiğin arkadaşın olabilir. Bu yarışmada senin sevdiğin arkadaşın olamaz.
Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Nur Hanım, Nazlı, Nihal, ben yaptığımız şey o.
Normal, hayır. Öyle bakamazsın. Bir dakika, lafımı bitirmedim. Öyle bakama, bakamazsın. Daha çok tahrik yapıyorsunuz. Siz burada e, biliyorsunuz o dönem Nazlı'nın buradan gitme sebeplerini biliyorsunuz. İlk başta bunu ben söylemiştim size. Kabile olmuştunuz diye, öyle değil mi? Ee, şimdi darıldınız, onun da ilgisini çekmiş olabilir ya da çok seviyeli bir dargınlığınız var baktığım zaman. Profesyonel anlamda yine e, birbirinize yorum yapıyorsunuz. Hiç iğneyici bir laflarınız yok. Oraya kadar tamam. Ama ilgisini çekmiş olabilir. Hoş, benim ilgimi çekiyor yani.
Hayır, bir de özel hayat o çerçevesine girmiyor bu. Özel hayat değil. Biz onları samimiyetinizi zaten burada gördük.
Bu özel hayat değil, buradaki hayat.
Siz burada tanıştınız, burada samimi oldunuz. Sonrasında yaşananın ne olduğuna dair herhangi bir soru sorulmadı burada. Aranızda ne aranızda ne geçti diye bir şey sorulmadı burada.
Açıklama yapamadığımız konular özel hayata giriyor.
Bize anlatın ne oldu, olay nedir, niye böyle oldunuz, bu noktaya gelindi denmedi. Onu sorsaydık eğer, evet o özel hay- hayattı.
Ama çok özür dilerim Öykü Hanım ama işte onun...
Ama dikkat çekmesi çok normal.
Hayır tabii ki dikkat çekebilir. Ben zaten şu an zayıf bir anıma denk geldiği için ağladım. Ağlanacak bir mevzu da değil dışarıdan bakıldığında.
Seni üzen bir, bir hadise demek ki.
Ama hani içeriğini bilinmediği için şey de diyemez o zaman. Size jilet gibi duruş koydu, siz gelemiyorsunuz, konuşamıyorsunuz. Böyle bir şey yok. İki insan samimi ise de karşılıklıdır. İki insanın arası samimiyeti bozulmuşsa da karşılıklıdır.
Tamam.
Nazlı bize barikat koydu, biz yanına yaklaşamıyoruz gibi bir durum yok.
Ben de koyuyorum, o zaman bana da aynı tavrı yapmanızı rica ediyorum. Madem sizin öyle bir tavrınız var, madem biri size öyle yaptığında siz e, aranızda karar verip samimi olmamak istiyorsunuz, böyle bir şey yapıp ben de rica ediyorum.
Çiğdem sen bir dur artık bence. Sen bir dur. Seninle samimi olan kim?
Benimle de
Seninle samimi olan kim?
Sen evine çağırıyordun serviste en son.
konuşmayın. Ben sizinle konuşmak istemiyorum arkadaşlar.
E konuşma Çiğdem,
Konuşmayın benimle.
Tamam kızlar, e,
konuşuyorsun ama.
Her gün nasıl geç geliyorsanız her gün de tek gidin buradan o zaman.
Çiğdem söz Nurella'daydı. Müsa- söz Nurella'daydı, müsaade edersen.
Sizi beklemeyeceğiz biz her gün.
Ay yok, rica ederim, onlardan bana sıra düşer mi ya? Ay ben inanamıyorum. Şey dediniz, burada söylenmeyecek bir şey diye. Biz zaten sebebini kimse sormuyor. Ama ben sebeplerini biliyorum az çok. O zaman beni burada konuşturtmayın sakın ola ki.
Son bir yorum alalım. Kıyafetle ilgili Tuğçe.
Ben de beğendim. Yani e, hem seksi duruyor alt tarafı, üst tarafı bir değişik duruyor. O şa- bence gözlüğünü takmalısın. Çok değişiksin. Yani senin
Ağlayınca daha komik oluyor. Ağlayan astronot gibi oluyorum. <laughs> O yüzden çıkar.
bilmiyorum normalde böyle gezer misin ama o kafandakini takacağını biliyorum ama o çorabı giyer misin bilmiyorum. Sadece ayakkabını büyük buldum. Onu hareketli buldum ve beğenmedim. Onun haricinde üstün değişik ve güzel geldi bana.
Teşekkür ederim. Değişik bir şeyler yapmaya çalıştım zaten.
Hazır mısın?
Aha, hazırım.
Bol şans.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Duygu durum bozukluğu yaşıyorum sayenizde. Seninki bana da sıçradı.
<laughs> Normalde hiç
Burada duygulardan duygulara geçiyorum.
fix cümlemi kurayım o zaman. Normalde hiç ağlamam ama.
Kafam yandı. Kafam yandı. Direniyorum. Diren Kemal. Girmeyeceğim dedim ya sizin aranızdaki mevzulara. Direkt kıyafetine bağlayayım bakayım. Nihal Candan. Ceket elbise yüz doksan dokuz, ayakkabı yüz, çorap on yedi, tozluk kırk, çanta elli. Tozluk mu var orada?
Gözlük demişim, tozluk yazılmış galiba.
Evet, tozluk yazıyor.
Gözlüğüm kırk T L.
Gözlük. Çok güzel. Nereye gidiyorsun? Gaga konserine.
Hayır, Lady Gaga fanları olarak bir parti yapmışız, ona gidiyorum.
Partisine. Anladım. Ee, çok e, ekonomik bir bütçeyle, çok şık, çok gideceğin yere uygun olmuşsun. Normalde altıydı fakat artı bir bütçeni iyi kullandığın için benden sana kanaat notu.
Çok teşekkür ederim.
Aferin.
Çok sağ olun.
Ay seni ilk defa hayatımda güzel bir ayakkabıyla gördüm yani.
Gerçekten.
Kafamı kıracağım.
<laughs>
Ve yüz lira o ayakkabı.
Evet.
İnanamıyorum. Ivana demin dedi ki biraz önce, ay dedi acaba nerede ben de alayım dedi.
Bir butikten
Fiyatı gördüm sonra inanamadım.
Ben alayım ayol yüz lira.
yüz lira.
Ee, Ben alayım canım sana beş
Harika.
ben alayım.
tane.
Beş tane beş yüz harca, beş yüz
Beş tane alacağım.
Beş de benden.
harca.
Yok Nur Hanım, bunu ben alayım, ben hediye edeyim.
Bin. Bin harcıyoruz.
Butiğimden gelmişti.
İvana'dan önce ben varım burada büyük.
Tabii ki size de istediğiniz ayakkabıyı beğenirseniz ama bir tek bunu beğendim.
Yok bir, bir mol var orada bir şapka var yedi yüz liraya onu bana al.
<laughs>
Onu alamadım Nur Hanım, alamadım.
Anladın sen.
Elim titredi, bıraktım.
Ben var ya <laughs> geçen gün bir yerdeyim. Karşılaştım kuaförü falan böyle çok havalı bu.
Bak sen.
Dedi buraya bir şapka takmış. Aa dedim bunu gördüm. Ben dedim kaç para o? yedi yüz lira dedi. Ay dedi bunu mu alsam falan. Ben de güldüm yürüdüm öyle. Ee, herhalde bir espri yapıyordun yani.
Çok beğenmiştim ama kendime alamadım. Size alırım ama.
Bak o bak bak onun onun yedi on normal al bir yirmi liraya.
Size alırım.
O harflerden satılıyor plexi. Oraya monte et işte olur sana aynı şapka.
Ben yaparsam aynısı olmaz da. <laughs>
Olur olur. Şimdi oradaki durumumuz başka, buradaki durumumuz tabii ki başka. İnanılmaz şık buldum seni yani. Hani Nihal Candan'ı hani değerlendiriyorum ya geçen gün, o gün, bugün falan.
Gerçekten mi?
Bir tulum giydiğin gün çok güzeldin. Yani çok iyiydin. Ee, çorapların muhteşem.
Çok teşekkür ederim.
Çantanı görmeyeyim. Artık onu takan o çantayı o ele almaz.
Evet. Bulamadığım.
Biraz daha kafanı çalıştır baby. Ondan sonra ee, beğendim. Umut ederim ki hep böyle gelirsin. Çiğdem'le artık bu kavgaları kes.
İnşallah. Ben de hiç istemiyorum yani. Hep aslında arkada iyi davranıyorum Çiğdem'e. Tüm arkadaşlarıma sorabilirsiniz ama Çiğdem de arkada çok iyi ama buraya geldiğinde herkes bir masum, sevmiyoruz, Nihal'i sevmiyoruz, tribini seviyorlar.
Allah razı olsun.
Ama ben de bundan sonra
Ha bir de buradan bir şey e, benim hassas konum dedin. E, anladığım kadarıyla sen Nazlı'yı aslında çok seviyorsun. Nazlı Sultan'ı.
tabii ki, tabii ki.
Yani bu bu aranızdan hani böyle rüzgarların, soğuk rüzgarların olması seni üzüyor anladığım kadarıyla.
Evet, sevdiğim insanların en ufak bir hareketine bile çok üzülebiliyorum. Bu da böyle olması gerekiyormuş, böyle.
Ha bu yani aslında bu güzel bir ifade şekliydi. Diyorsun ki yani ben e, sonradan bir epey bir düşündüm, empati yaptım. Demek ki çok seviyorsun onu. Keşke e, Keşke kaybetmeseydin ama hayattır, bu zamandır, belli olmaz. Belki yine e, eskisi gibi olursunuz. Bu mühim değil. Mühim olan senin e, durumun. Yani yarışmadaki <laughs> şıklığın.
Gidişatım, gözlüklerim. <laughs> Çok teşekkür ederim Nurella.
Bu senin için on demek yani.
Farkındayım. İkinci günde çok güzel olmaya çalışacağım.
O çeneni kapa, otur oraya.
Tamam, hemen susuyorum.
Ne diyeyim yani, havada tarz kokusu var.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay. <laughs>
Bayağı esiyor böyle.
Çok teşekkür ederim.
Ee, çok yakıştı. Özellikle sen bunu yaptın. Çok büyük sürpriz ve benim için çok, hakikaten çok güzel bir sürpriz. Ondan dolayı hem de çok uygun. Ceketin şeyin, elbise neyse her şey benden sana sekiz.
Sekiz.
Ay çok teşekkür ederim. <laughs> Çok mutlu oldum.
Vay.
Çantada göremiyoruz.
İvana, İvana biraz iltimas geçtin sen.
Çantada at. Köprü altında.
Yo, atacağım zaten. Kırık zaten.
Simsiyah bir şey almalısın.
<laughs>
Dikkat çekmemek çünkü artık çorap, gözlük yetiyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hatta o elindeki bile fazla yani.
Aynen aynen. Tül.
Gerçekten mi?
E, bir tane buraya bir eline leke, bir siyah bir şey, o ya bir yüzük bir şey olurdu yani.
Bir dahakine. Teşekkür ederim.
Hadi hadi canım, hadi.